100 euro.
Nasıl?
Gaan we kijken, we kijken in het rond.
Nasıl diyor mu? Tamam. Kabe örtümüz direkt Kabe'den orijinal.
Tabii ki Kabe örtümüz 800 euro olarak biri el sallıyor oradan, teklif olarak kabul ediyorum.
Tabii manevi değeri çok yüksek. Değer biçilmez aslında.
El sallamayın çünkü teklif olur.
Ama böyle bir küçük bir parçası da elimize ulaştı. İnşallah camimize hayır olarak
900 euro olarak Özlem
900 euro.
bekliyoruz.
Geçol'dan, Allah razı olsun, yine hayırseverlerimizden maşallah, hem sponsor hayırsever hem de 900 euro olarak teklifini gönderiyor. Allah razı olsun. Var mı artıran? 900 euro olarak Kabe örtümüzü şu anda belirledik. Yunus Ulaş 1000 euro. Teşekkürler. Yunus 1000 euro. 1000 euroya ulaştık. Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi bu hayır camimize kalacak. Tamamı teklifin ne kadar olursa tabi 1000 euroda kalmayacağını ama Yunus Ulaş olarak 1000 euro olarak teklifimizi verdik. Var mı artıran? Var mı El sallıyorlar. Ömer kardeşim.
1250.
1500 de, 1500 de.
1250. Ömer abi isim neydi?
1500 de, 1500 de.
Soy isim neydi? Unuttum ya.
Ömer Ersan.
Ömer Ersan 1250 olarak artırıyoruz. Ha, burada da bir şey unutmadan söyleyeyim.
Yasir.
Tabii 50 Euro'dan az artırmıyoruz.
1500 de, 1500 de.
Ya tabii ki 250 euro olarak 1250 euro olarak Ömer <laughs> Ersan'ın eşi 1500 euro olarak bak. <laughs> Güzel. Evet. Eşlerde de güzel. Bu şekilde 1500 euro olarak devam ediyoruz. Ömer Ersan'ın eşi 1500 euro olarak şu anda başkanımın elindeki bu Kabe'nin örtüsünün parçasını 1500 euro olarak devam ediyoruz. Var mı artıran? Bakıyorum. Sezgin Kalleci 1750 euro. Allah razı olsun. Tabii ki var mı artıran? Sezgin Kaleci eski yöneticilerimizden. Allah razı olsun. 1750. Yasin Karatay, bana pis mi yapıyorsun yoksa? 2000 euro. 2000 euro. Var mı artıran? Yasin Karatay 2000 euro.
Yasir.
Tabii ki daha fazla olacağını inanıyoruz.
Yasir.
Bu parçayı şu anda Yasin Karatay kardeşimiz 2000 euro olarak belirledi.
Okunmuş bez. Lan manyak mısın?
Var mı artıran 2000 euro?
Oğlum 2000 lira bezle veriyorsan getir bize, ben sana büyük bez vereceğim, halı vereceğim.
Ha, teklifin tamamı 2000 euro olsa ondan daha fazla olacağına inanıyoruz. Oradan birisi işaret ediyor.
2250 Sezgin Kaleci tarafından. En yüksek teklifimiz şu anda 2250 euro. 2250 euro en yüksek teklifimiz şu anda. Bana bakmaya korkanlar var. Var mı artıran? Var mı artıran? 2250 euroya gitmeyeceğine inanıyorum. Var mı bu Kabe'nin örtüsü için hayır tamamı camiye kalacak olan hem bu kutsal yerde bulunan
Okunmuş mu? Okunmuş mu bu?
Abi tüm dünya bir yıl boyunca buraya ibadet ediyor.
Kabe'de bulunan örtüyü, Kabe örtümüzün bir parçasını tabii evinize, çoluk çocuğunuza bereket getireceğine inandırdığımız bu Kabe'nin örtü parçası şu anda 2250 euro olarak Sezgin Kalleci tarafından belirlenmiştir.
Yani okunmuş ne demek? Yani bir yıl dualar bu örtüye karşı yapılmış.
Var mı artıran? Bir el sallayan var mı bana? Artıralım diyen. 2250 eurodayız şu anda. Tabii ki çok yüksek bir rakam ama inanıyorum ki Sezgin Kaleci'nin üzerinde bir teklif gelecek. 2250 euro. Var mı artıran? Ons hoogste bod zit op dit moment op 2250 euro. En jij kan precies vertalen wat het ook alweer was.
Dames en heren, het gaat om een deel van het doek van de Kabe, de kiswa van de Kabe. We hebben hier een veiling. Het hoogste bod is 2250 euro. Wie biedt er meer?
Evet, 2250 euro. Fazla uzatmadan uzatalım diyenler var. Var mı artıran? 2250 euro. Sezgin Kaleci. Yasin Karatay vardı. Ömer Ersan vardı. Daha Özlem Geçol. Var mı daha artırmak isteyen? O isimleri unuttum. Erdal Çıtırkı. Birisi oradan bir işaret yaptığını gördüm. Ömer Ersan, bize ne demek istiyorsun? 2500 euro. 2500 euro. Ömer Ersan. Ama Galip Gemril tarafından hem hayırsever hem hepsi hem personel gönderen, Allah razı olsun. Camimizin en büyük hayırseverlerinden şu anda teklifini Ömer Ersan'ın 2500 euroluk teklifini yükselttiler ve anladığım kadarıyla 3000 euro olarak yükselttiler. Var mı alkış? 3000 euro camimize şu anda en yüksek teklif 3000 euro. Bu başkanımın elinde gördüğünüz bu Kabe'nin örtü parçasına şu anda Gemril tarafından en yüksek teklif verildi. 3000 euro. Var mı artıran? Hoogste bod is 3000 euro door Gemril Holding.
Onze sponsor al jarenlang.
Galip, Galip Nurullah, Nurullah.
We staan nu op 3000 euro, 3000 euro.
Yasin 5'te 5'te.
Galip.
Var mı artıran?
5'te lan.
Gemril'in en son teklifi 3000 euro.
Arnhem'in en zengin kuyumcusu ha. 5'te sen oğlum.
Galip.
Camiye, camiyle hayır ha.
Nurullah var orada. Divan. Nurullah'ın yanına git.
O taraflara sesim geliyor mu? 3000 euroda şu anda. Gemril'in en son teklifi 3000 euro. Var mı bunu artırmak isteyen? Ömer Ersan'ın peşinden 2500'den doğru 3000'e yükseldik. Bu hayırın tamamı camimize kalacak ve şu anda Gemril tarafına 3000 euro olarak belirlendi.
Şöyle yürü şöyle. Göster onlara da. Bak bak bak.
Fazla uzatmadan var mı artıran?
Yasin'e bak. Yasin'e yakışır bak.
Var mı artıran?
Yasin'e yakışır bak. Yakışır Yasin'e.
El sallamak isteyen var mı? Teklif olarak kabul ederim. O yüzden bakıyorum, yükseldim. Sesim o tarafa geliyor mu? Var mı artıran? Hakan Köprülü, Dilaver abim, Sezgin Kaleci, Yasin Karatay, Ömer Ersan, Özlem Geçol. Unuttuklarım varsa affedin. 3000 euro olarak Gemril tarafından belirlenmiş bu teklifi kabul etmek edeceğim. Ettim. O yüzden eğer varsa şu anda elini kaldırsın ve ben bu tekliften, çünkü öyle görünüyor ki Gemril bırakmayacak. O yüzden eğer teklifi yükseltseniz büyük bir ihtimal yükseltecek gibi bir durum var. Oradan öyle hissedebiliyorum.
Yasin var Yasin, Yasin, Yasin var.
O yüzden var mı? Teklifi yükseltmek isteyen 3000 euro olarak belirlediğimiz bu teklifi kim yükseltiyor? Gemril'in en son teklifi 3000 euro.
Yasin.
Sizlerin zamanını fazla almak istemiyorum. Sayacağım. Hep beraber sayarız. 5'ten 0'a doğru inşallah. O zaman da teklifi bitirmiş oluyoruz. El sallayanlar var orada. Tavuk için mi? Bizim için mi? Size doğru geliyorum. Ve tavukçu Dilaver abi ve Hakan abiyle belli ki beraber bir teklif aldım.
Ve 3500 euro olarak devam ediyoruz. 3500 euro olarak devam ediyoruz. 3500 euro. Şu anda Kabe'den örtü parçası. Tabii ben bu şekilde söyledim. Çok değerli tabii ki. İnşallah evinize çok değer katacak. Bu örtümüzü şu anda 3500 euro olarak Hakan Köprülü ve Dilaver abi ve takımı diye söylüyorum. Belirledik. Ve anladığım kadarıyla bir yükseltmiş bir teklif daha var. Bakıyorum, bir teklif daha var. Öyle hissediyorum. Bir teklif daha geliyor mu başkanım? Ve şu anda 3500 euro geçen bir teklif aldık. Onu söyleyeyim. Bir alkış bekliyorum. Şu anda teklifimiz 4000 euro Nihal Kaleci tarafından ve vefat etmiş annesine Zeynep Kaleci, buradan Allah rahmet eylesin diyoruz. Onun adına 4000 euro teklif ediyor. Allah razı olsun. Bir alkış alabilir miyiz? Şu anda teklifimiz 4000 euro Nihal Kaleci tarafından vefat etmiş annesinin adına 4000 euro teklif etmiş. Hakan abim, sizin teklifinizi geçtik. Galip Gemril, sizin teklifinizi geçtik. Yasin Karatay, sizin teklifinizi geçtik. Erdal Çıtırkı ve Özlem Geçyol ve unuttuğum, şu anda en yüksek teklifimiz 4000 euro olarak belirlendi. Nihal Kaleci tarafından vefat etmiş annesinin adına camimize 4000 euro olarak şu gördüğümüz Kabe'nin örtüsünü camimize kalacak bu teklifi 4000 euro olarak belirledi. Var mı artıran? Saymaya başlayacağım. Şu tarafa bakıyorum, o tarafa bakıyorum. Var mı el sallayan bana? Bu teklifi ben geçerim diyecekler varsa lütfen elini kaldırsın. Hem camimize katkıda bulunmuş olursunuz, hem de bu güzel eseri evinizde güzel bir yere koymuş olursunuz. İnşallah evinize bereket, iş yerinize bereket, çoluk çocuğunuza bereket verecek. Bu eseri camimize 4000 euro olarak belirleyen Nihal Kaleci, annesinin adı Zeynep Kaleci'nin adına ve yaptığı bu teklifi geçer misiniz diyorsanız 4000 euronun üzerinde bir teklif bekliyorum. Var mı artıran?
Saymaya başlıyorum. Daha yeni söylediğim gibi 5'ten aşağı başlayacağım. Ondan sonra sattım, sattım gibi bir şey söyleyeceğim inşallah. Satarız. Cami size kalmış 4000 euro olarak belirlenmiş bu rakamı siz nasıl isterseniz o şekilde ilerleyeceğiz. Ve saymaya başlıyorum. Ve kapatacağım. 4000 eurodayız. Var mı artıran? 5. Kimseyi duymuyorum. 4. 3. Yeni gelenler varsa şu anda teklifimiz Kabe'nin örtüsüne, bir bölümüne tabii ki camimize kalacak teklif 4000 euro olarak Nihal Kaleci tarafından vefat etmiş annesinin adına 4000 euro teklif etti. 2 0 oldu mu sattım sattım satacağım sattım dedim mi bitti. 1 var mı artıran? Erdal Çıtırkı, Yasin Karatay, Ömer Ersan, Özlem Geçol, Galip Gemril, Hakan Köprülü, Dilaver, Tavukçu Dilaver abim. Var mı artıran? 1. Başkanım bitiriyorum. 4000 euro olarak inşallah camimizin kasasına hayır kalacak. Birisi el salladı oradan. Bak tehlikeli, el sallamayın lütfen. Bak var mı artıran? 1. Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bir alkış alabilir miyiz? 4000 euro olarak camimize hayır kalacak.